Valla benim haberim yok. Yalanlar sırayla gidiyor. Yeni gündem maddemiz bu galiba. Ha? Öyle okuyorum. Ben hiç görüşmedim kendisiyle maç haricinde. Ama birçok kişi öngörülüyor. Klasik haline geldi son zamanlarda. Hatta şeyle birleştirdiler. Teknik direktör yetiştirmeme olayı. Ama bazen hatırlatmak gerekiyor herhalde. Türk futbolunun son 50 yılında her kademede bulundum ben. Her kademede yer aldım. Ve hepiniz de biliyorsunuz ki çok da kalabalık ekiplerle çalıştım. Ayrıca somut başarı olarak baktığınızda en fazla şampiyonluk yaşayan, en çok galibiyet alan, birçok ilki yapan, yeni ortaya konan birçok şeyin karşısında Fatih Terim yazan bir adamım ben. Şimdi eğer böyle bir başarı varsa bunun arkasında büyük bir ekip var demektir. Sadece ben değilim. Dolayısıyla şöyle baktığımızda bunu anlamak çok zor değil esasında. Çok basit bir denklem bu. Ama kimse tek başına en üst seviyede bu kadar fazla kalamaz. Demek ki şöyle düşünmek lazım. Bu tip yorumların en başta gecesini gündüzüne katarak kendisinin uzman olduğu alanda çalışan, işinde gelişmek, geliştirmek için büyük çaba sarf eden, her anlamda maddi manevi büyük fedakarlıklar yapan, belki dışarıda başka güzel bir hayattan vazgeçen bu insanlara büyük saygısızlık olduğunu düşünüyorum bu cümlenin. Çünkü dünyanın en kolay şeyi bir şeyler başarmak için çalışan insanlara haksız yere o insanlar hakkında konuşmaktır. Bu konuşan arkadaşlar veya yazanlar belki de hayatında hiçbir şeyi başarmamıştır.
Ancak <clears throat> bir topun çizgiyi geçip geçmemesi sonucuna göre insanların iş ahlakını, kalitesini, becerisini bir kenara bırakıp hakkında yorum yapmak hiç adil değil. O topun çizgiye getirilmesi için harcanan emeğe saygı duymak lazım. Bu işte böyle acımasız işte diyenleri duyar gibiyim. Evet, bunu da en iyi bilenlerden biri benim. Hayatta birçok şey gördüm. Tüm hayatımda bunun mücadelesini vermekle geçti. Her defasında önce kendime kanıtlamam gerekti bunu zaten. Geçtiğim her sınavda önce benim ikna olmam gerekti. <clears throat> Ama bazı şeyler artık değişmeli. Yani tüm bu yorumlar arasında sizin için başarı kıstası nedir diye sorsanız bana, teknik direktör yetiştirmiyor yorumları yapanlara, yani söyleyecek kelime bulamıyorum. Ne diyeyim yani, cevap vermekte zorlanacaklarını düşünüyorum benim bu anlattıklarımdan sonra. Yani anlamakta zorluk çekiyorum ve böyle bir konu ne benle ne başkanla ne aramızda hiçbir şey gündeme gelmedi. Eğer bir